Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Critical Ops oynayacağız. Ama bu sefer ne challenge? Kızmayacağım. Yani şey yapmayacağım. Küfür etmeyeceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Arkadaşlar Standoff 2'den vazgeçtim. Oynayayım dedim. Bok gibi. Bir daha da oynamayacağım. Bir daha yüklersem de bilmiyorum. Yüklemeyeceğim ama. Bu sandık ne aslında? Neyse başlatalım. Ay kutu geldi. Arkadaşlar bıçak çıkarsa birisinin yorum yapıp diğer şey yaparsam onu öpeceğim. Çıkacağım. Küfür etmek yasak. 14 saat ban yemişim sayende. Bunu oynayacağım. Ban yemiş. Ben de bu var. Onu ben niye kullanayım? Bakayım. Kerimci'nin kör. Kerimci'nin kör oldu. Kerimci'nin körü. Bakayım. O bıçak. Bıçağa bakın. Oh. Ha yeni görenler. Bakın. Attın senin. Size göstereyim bıçağı. Oo. Dört yandan gelmiş. Baltası var. O bıçak mı? O bana verir misin? Kına et kendimi. Bana verir misin aşkım? Aşkım. Aşkım. Bana da lütfen. Ver lütfen, ver lütfen, ver lütfen. Knives, knives. Knives, knives. Oğlum ben dönmüşüm zaten. Kerimci'nin kör ol. Aa! Ah! Arkaladım. Bıçağına bakabilir miyiz Emzaoğlu?
Breach wins.
Red bakayım.
Knives please. Ya yeter anasını. Öldürdüm. Aa doğru, küfür etmek yasaktı. O AK. Bıçağa bak. Al. Deli bak, bıçak gelirse çok. Kelebek var.
Coalition wins.
Lan kelebek nerede? Kelebek yok. Knives, Knives. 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 Lütfen. Anneni yerim lütfen ya. <laughs> Kerimci'nin kör. Körünü. Aa! O bayağı bir yedi ama kaç yedi? Kedi pençesi gibi durmuyor mu? Öldür, sana en iyi Knives'ten vereceğim hediyesi. Hepsini ama. Birinciyi aldı. Ama ikinci de orada.
Coalition
Bana vermeyeceğim. Vermeyeceğim bana. Adamlar kolay çünkü sana göre. Çünkü sen 55 yıldır oynama. Şunu alalım. Allah. Oo. Please. Ha, yine ver. Senin lan bıçak dik dik dik. Bıçak deşeni olan var mı?
Bakayım. Hayır. Hem. Küfür etmek yasak. Bağırmak yasak. Sen nereye tanıyorsun mal? Heh. Ben diyorum nereye vuruyor bu mal? Of, incele incele görsünler seyirciler. Aha görüyorlar seyirciler, gördüm. Ya anası. Mel büzüşmüş.
Bomb has been planted.
Oo Mehmet. O bıçağını gördüler adam.
Bomb has been defused.
Bıçak taşı seni verebilirim. Bıçak deseni verebilen var mı? Neyse yazıklar olsun diyeyim. Kendi bıçağımla ya bana niye bıçak çıkmıyor eldiven falan. Oh kinibes. Taradığın yere el koysunlar. Kelebek var. Of be kelebek adamdır. Var. Uf. Bebeğim ya. Bebeğim kelebek. Sen ne yapıyorsun orada? Kuracağım mı bey? Evet tamam.
Coalition wins.
Ver lan bana kanıvız. Taraf işlemiş. Paraf.
Cebe geliyorlar, izle. Bana ne? Kinives ver. Kinives. Senin... Hadi ben de bombaya kuramıyorum. Kinives vermiyor. Kinives ver. Aldım mı kinifesi? Kinifesi alamam. Gözünün yağını yiyeyim. Müsaadenizle. Hayır.
Wins.
Oh. Oh. AK bebeğim. Bıçak. Tok otomobilimiz yerli ve milli direksiyonumuz bil. Öyle bir kafa vursaydım var ya. Herkes bana efsanevi derlerdi. Hoppa ne?
Coalition wins.
Bıçak. Bıçak. Bıçak deseni verebilen var mı? Artık sıçtık sıçtık sıçıştık. Sıkıştık sıçtık. 95 55. Sibil 2 koru, Sibil 2.
Bomb has been planted.
Ulan beni niye takip ediyorsun? Ulan mı? Kanives. Of! Lan gelsene beynine. Bombayı bırak mal. Bombayı ne bırak? Bombayı bırakma hakkın yok.
Ne alalım? Şunu alalım. Şöyle hop. Çık. Çık. Satayım.
Bu arada ufak yapımlara
Evet arkadaşlar, bugün birisine aşık oldum.
He açtı anne
Faruk. Maley Faruk.
tavuk karşıyım yani.
Faruk. Bokma. Ver. Anne. Ya tek kaldım.
Evet annem oynamadı sonra. Abi oynamadı.
Böyle mi kaldım be? Böyle mi kaldım?
Yok yok o değil.
Anladınız arkadaşlar. Oo, birebir atacağız artık.
Annem diyor ki
Yaxşıdır.
şey takdiri almış bilmiyorum ama yani söylemem de yapmadı. Ama annem yapmadı. Biliyorum ben. Çünkü dedem
Ay tavşanlar nasıl?
nöbetleşe gidiyordu. Annem hasta hasta yapıyordu o zamanlar. O zaman bırakmıştı tamam mı? Hiçbir şey yapmıyor yani. Hadi eve gidip yapmıyor doğru. Dedem de o zaman annem hastane tamam mı?
Helikopter arıyor orada.
Diyor ki anne söyle diyor. Yemin ne unutmuşlar diyor. Okulu mahvetmişler diyor.
Bomb has been planted.
Ver bana şunu.
O ocağı mahvetmişler diyor. İşte annem dedim ki hala dedim anne dedim ya bilmiyorum söylerim yapabilir mi? Söylerim yaptığını sanmıyorum dedim. Ama annem dedim şey dedim oğlum şey nöbetleşe gidiyorlar dedim. Okulu yapıyorlar.
Bismillah.
Breach wins.
<laughs>
Annem o ben onu o zaman biliyorum.
Haydi sıvışanlar nasıl? Haydi sıvışanlar nasıl?
Breach wins.
Aa, kazandım. <laughs> Oh yeah yeah yeah.
Hadi, hadi sıkışanlar. Bu ne? Yarın hava. Şansına küs be. Kasa satın alamıyoruz. Dur, bunda ne var? Oha. Eldiven, eldiven, eldiven. Bıçak, bıçak. Kremdet, kremdet. Daha bir şey yok mu? Sadece bunlar mı var? Oo, inceleme şeyi. İnceleme şeyleri de varmış. Oha, seri tetik gibi değil mi? Bakın. Bir de böyle var. Of. Very good. Oha. Bunlar da çıkabilir. Sıçtık. Evet, en boktanları var. Ay fişenler nasıl? Ay fişenler nasıl? Bunu kullanamadım. Ay fişenler nasıl? Hadi arkadaşlar. Bilmiyorum. Bir el daha girek mi? Girek mi? Girmek. Hadi haydi fişenler, bay bay.